Herkese merhabalar. Bugün tekrar beraberiz. Yine bir başka tıraşımı sizlerle paylaşacağım. Aradan kaç gün geçti bilmiyorum tekrardan. Bugün benim 4,5 günlük bir sakalım var. Neredeyse 5 gün olacak. Hatta 3-4 saat daha beklesem 5 gün olacak galiba. Ama şimdi keseceğim, 4,5 diyelim. Henüz 5 olmadı. O şekilde. Umarım geçen zamanda iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Keyfiniz yerindedir. Tıraşlarınız tahrişsiz geçmiştir diye umuyorum. Ben gayet iyiyim. Bugün iyi geçti benim için. Güzel bir gündü. Daha sağa mı geçsem şöyle. Evet, bugün tekrar beraberiz. Kısacası öyle. Tıraş ekipmanlarıma geçeyim yavaştan. Çok uzun zaman olmuştu. Ben krem kullanmayalı epeydir sabun kullanıyordum. Bugün krem kullanacağım ama Proraso'nun bence en sevdiğim kokusu ve köpük performansı en iyi olan ürünü. Bu aloe veralı kremi. Benim de en sevdiğim krem aynı zamanda. Ben kokusunu çok seviyorum. Köpük performansı da çok hoşuma gidiyor. Bu içimdeki içlik çok kötü görünmüyordur umarım. Pijamamın altında bu var. Kış zamanları olduğu için. O şekilde yani, bilmiyorum. Benim kamerada biraz dikkatimi çekiyor. Acaba çıkarsam mı diye düşündüm ama doğal olsun dedim bir yandan da. Ev halim. Direkt bu şekilde yani. Evde de böyle geziyorum. O şekilde çıktım karşınıza. O şekilde bugün çok sevdiğim bir ekipman olan Proraso'nun kremini kullanacağız. Proraso'nun kremiyle beraber Merkür 34C aletini kullanacağım bugün. Küçük bir alet. Çok etkili bir alet. Sevdiğim bir alet. Ve onunla beraber de Astra'nın sanırım Astra Yeşil Astra. Şu Superior Platinum tabir edilen. Sanırım Rusya'da üretiliyordu bunlar. Bu jet kullanacağız. Bu ikinci ya da üçüncü kullanım olabilir. Hakikaten emin değilim. Ya 2 ya da 3 ama hakikaten hiç emin değilim yani. Şöyle bir yavaştan paketinden çıkartalım. Kayıttayız değil mi? Kayıttayız, kayıttayız. Şuraya bir koyayım. İki parçalı bir alet. 34C. Üst tabaka bu şekilde çıkıyor. Altı böyle kalıyor. Tekrardan zam gelmiş bazı ürünlere. Proraso'nun ürünlerine. En son ne kadar da hatırlamıyorum ama şu an 200 TL olmuş valla. Hakikaten bulmuş 200 TL'yi. Çok yazık. Ama şu an Razorus'ta indirim var. Sevgililer Günü indirimi ve orada 150 TL şu anda indirimli fiyatı. O yüzden göz atabilirsiniz kesinlikle. Eğer stoklarınız azalıyorsa yenilemenizde fayda olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü kur artışı sürekli artıyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Bunlar da ithal ürünleri olduğu için bu şekilde.
Fırçam Yaki'nin bu 4. jenerasyon tabir edilen, değil mi? Aynen öyle. Gen 4 düğümüne sahip olan Atlantis fırçası. Ben bayağı beğeniyorum. Çok omurgalı bir fırça. Fakat uçları da pekala yumuşak. Bir taksido kadar olmasa da uçları yumuşak. Tıraş sonrasında da siranol kullanırım diye düşündüm. Epeydir kullanmıyordum. Hep şap gidiyorduk. Katı katı gidiyorduk. Sabun ve şap olarak. Bugün krem ve sıvı kullanacağız. Tıraş sonrası en son yine tekrar balzam ama bunu değiştirmedim. Bu aynı kaldı. O şekilde. Yeni açımızdan umarım memnunsunuzdur. Benim bayağı hoşuma gitti. Önceki İzzet'in yorumlarında da güzel dilekleriniz yerine bahsetmişsiniz. Hoşuma gitti yani, beğenmeniz çok hoşuma gitti açıkçası. Çünkü benim çok hoşuma gitti. Benim çok içime sindi. Bayağı iyi oldu bu. Bir şeye benzedi yani eninde sonunda. Bu panjur sistemini de yaptım. Güzel oldu bu da. Birazcık daha oynadım. Bir tık daha işlevli oldu. Kurması falan daha kolay oldu. Aklınıza böyle bir şeyler canlanıyor mu bilmiyorum ama çok basit düzenekler. Bir ara kesin göstereceğim. Niyetliyim ona. Onu da ne zaman yaparım bilmiyorum. Bir de belki önümüzdeki günlerde çok sık birkaç izleti de gelebilir tıraşa dair. Onu da bilmiyorum. Yaşam düzenimle alakalı birkaç karar aldım. Bunu tıraşı da buna adapte edebilirim belki. Ama dediğim gibi bilmiyorum. Yüzümü bir ıslatayım. Sıcak suyla. Fırça zaten bekliyordu ılık suda. Fırça iyiydi bayağı. Şimdi azıcık krem alalım yüzümüze. Yüzüm ıslakken. Fazla suyunu alabiliriz ya. Sanırım bir aya geçmiş en son krem kullandığım tıraşın üzerinden. Bir ayı geçmediyse de bir ay civarında olsa gerek. Şöyle irice bir fındık tanesi kadar krem aldım. Yüzde köpürtme yapacağım her zaman gibi. Bunu yüzüme yayıyorum. Kokusu hakikaten çok güzel dediğim gibi. Benim çok hoşuma gidiyor aloe vera kokusu. Şimdi yavaştan köpürtmeye başlayalım bakalım.
Well, let me have a rule and a saw and a board and I'll cut it. I'll climb up a ladder with a hammer and a nail and I'll nail it. Well, we worked so hard to build a little house together. In the snow or the rain or the ice cold wind, whenever. No matter what the weather, we're together.
Bence köpüğümüz hazır. Gayet iyi oldu diyebilirim. Beni tatmin etti şu anda. Merkür ve Astra ikilisi pek agresif olmadığı için orta agresif klasmanda kaldıklarından ve benim de bugün 4,5 neredeyse 5 günlük bir sakalım olduğundan fırçayla uzun süre çalışmak istedim. Cildimi hazırlamak istedim. O şekilde. O yüzden biraz uzun sürdü ama hızlandırıp zaten arkaya müzik koyduğum için sorun olmayacaktır. En azından benim açımdan. Siz ne kadar hoşlanıyorsunuz bu formattan bilmiyorum. Yavaştan başlayalım. Gayet iyi alıyor. Orta agresif dedim ama çok iyi alıyor. Hiç hissettirmeden yağ gibi akıyor. Bugün 6 Şubat arkadaşlar. Hatay felaketinin üzerinden tam bir yıl geçti.
İçeride televizyon açık, sesi gelmiyordur muhtemelen size ama ben biraz duyabiliyorum. Haberler açık. Ondan bahsediyorlar sürekli. Forumumuzda bir tartışma dönüyor. Yani tartışma değil, böyle bir hararetli bir tartışma olarak düşünmeyin. İnsanlar fikir alışverişinde bulunuyor. Proraso sabunlar hakkında. Proraso'nun yeşili vesaire, ben ondan birazcık bahsettim. Benim çok hayallerimdeki, yani aklımda canlandırdığım gibi çıkmadığından bahsetmiştim. Ferahlatıcı etkisi vesaire gayet güzel olsa da. O an aklıma gelmişti ama bahsetmedim. Çünkü kullanmayalı da bir süre geçmiştim. Yeşilin kokusundan vesaire bahsederken ve ferahlatıcı etkisinden pekala. Mavi aklımdan geçiyordu. Şu an kullanmakta olduğum mavi krem. Bunun da ferahlatıcı etkisi çok iyi. Yani ben şu an yüzümde hissediyorum gerçekten. Yazlık bir krem bence. Yüzümde hakikaten bir ferahlama var. Böyle bir şu an soğuk su çarpsam buzlu su etkisi yapacak yani, o derece. O an bundan bahsetsem iyiydi aslında. Aklımdan da geçti ama işte kremi de yakın zamanda kullanmadığım için dedim şöyle bir emin olayım kendimden. Bir daha konusu açıldığında kesinlikle bundan bahsedeceğim. Çünkü ben yeşili o kadar da beğenmiyorum açıkçası. Kokusu biraz şey geliyor. Dandik bir mentol aroması var gibi geliyor. Olips'in o klasik mavi şekerlerini biliyorsunuzdur. Onlara çok benziyor. Proraso'nun yeşil sabunu. İlk perdemiz bitti. Şöyle aletimizi bir kenara koyalım. Sonra yüzümü yıkayayım. İkinci perdede tekrar buluşalım. Evet, birinci perdemiz tamamen sonlandı. Yüzümüzü de duruladık.
Şöyle bakalım. Elime gelen bir şey yok. İlk perde için gayet iyi bir sonuç. Tersten ve yandan gidince elbette hissettiriyor sakallar kendini. Ama sorun değil. Onların da icabına şimdi bakacağız. Fırçamızı alalım ama önce yüzümü bir kez daha sıcak sudan geçirmek istiyorum. Bu kremin kokusunu hakikaten çok seviyorum. Yeterli olacaktır ya. İkinci perde için. Çaprazdan bir girelim bakalım. O ferahlatıcı etki yeşildeki kadar yok bu arada. Soğuk suyla yüzümü duruladıktan sonra fark ettiğim şey. Evet, ferahlatıcı etkisi kesinlikle var. Beyaza ve kırmızıya nazaran ama yeşil kadar da değil.
İkinci perdemiz de bitti. Şimdi yavaştan bir 3'e geçmek için yüzümüzü durulayalım. Oh, evet. İkinci perde bittikten sonra hakikaten cillop gibi oluyor. 3'e çok fazla gerek kalmıyor aslında. 3 tamamen işte eğer tahriş sorununuz yoksa, konfordan feragat etmeyecekseniz 3'e girebilirsiniz. Ben giriyorum her seferinde. Her seferinde değil işte. Az önce saydığım şartlara bak, şartlar doğrultusunda. Şimdi de gireceğim. Konfordan feragat etmemek koşuluyla. Bence yeterli. Yine çok fazla köpük yapmamışız. Kremi bir tık az aldığımı fark ettim. Hatta ilk köpürtürken acaba dedim bir tık daha mı fazla alsaydım ama o kadar da gerek yok. Ucu ucuna yetti sayılır. Yavaştan 3. perdeye geçebiliriz.
Aleti durulamadan bayağı bir kullandım. Tıkanma yapmadığı sürece ki şöyle göstereyim mi ben? Daha henüz durulamadım bakın. Köpük tamamen altta birikiyor. Üstü bayağı boş. Şöyle gösterirsem bayağı anlayacaksınızdır. Kartuşlu aletlere nazaran bu tarz aletlerin bu avantajı çok başarılı. Aslında hiç durulama yapmadan kullanabilirsiniz. Şu alttaki barları göstermek istiyorum. Jiletin üzerindeki mürekkepli yazıyı görebiliyor olmanız lazım. Bu oluk dediğimiz barlar var, boşluklar var altında. Onlar bayağı etkili oluyor. Ve açıkçası Astra da beklediğimden iyi performans gösteriyor diyebilirim. Akıcılığı hiç fena değil. Gayet iyi kesiyor. Merkür'le. Yani hiçbir şey kalmamış. Evet, üçüncü perde de kabaca bittim. Duruladığımız zaman tamamen bitecek. Şu an 25. dakikadayız. Herhalde jiletinin toplam süresi de 25 dakikaya geçmez. Bilmiyorum. Keseceğim bir kısmı, hızlandıracağım vesaire. Ama şu işimizi bir bitirelim. Gayet iyi olmuş diyebilirim açıkçası. Bir kez daha bir sıcak suyla durulayım. Bence bayağı iyi olmuş hem de. Astra ve Merkür çok iyi iş çıkartmış. Şeye girsem girilir.
Rötuşlara girsem girilir ama girmeyeceğim ya. Burada bırakabilirim. Dediğim gibi ilerleyen süreç içinde küçük planlarım olduğu için bakalım olaylar nasıl gelişecek bilmiyorum. Öyleyse Sirenol'ü uygulayabiliriz. Şu elimi yüzümü bir tık nemini almak istiyorum ama. Hiç yanma yok. Bayağı başarılıyız ya. Tekniği bayağı iyi oturttum diyebilirim açıkçası. Sanırım izzetleri kaydetmeye başlayalı 3 ay oldu mu? 4 ay belki de, emin değilim. 3 ayı geçmiştir ha, kesin geçmiştir, eminim 3 aya geçtiğinden. Aralık, Ocak, Şubat, işte yani. O civarlardayız herhalde. Ama şu an iyi. Tıraş tekniğimden ben kendim bayağı memnunum. Kendi yüzümü, sakalımı iyi tanır hale geldim. Aletlerle vesaire iyi anlaşıyorum. O şekilde zamanla daha da iyi olacaktır. Ama şu an bayağı memnunum dediğim gibi. Son 3-4 tıraşım sıfır tahriş ve bayağı konforlu ve çok da yakın bir şekilde geçiyor. Amacına uygun tıraş olabiliyoruz. Şimdi bu tarafları birazcık toparlayayım tekrardan. Sirenol de güzel etkisini göstersin. Küçük kanamalar varsa ki hiç görmedim ben şu an, gözüme çarpan bir şey yok. Onları durdursun. Güzel gözenekleri sıklaştırsın vesaire. Sonra balzama uygular, kapatırız ve şimdilik görüşürüz. Evet. Her şey bitti. Her şeyi kaldırdım. Bir tek balzamla ikimiz kaldık. Şimdi onu da bir kullanalım bakalım. Sirenolü şapın aksine durulamanıza gerek kalmıyor. Durulamadan üzerine uygulayabiliyorsunuz losyon ya da balzam, her ne kullanacaksanız. Ama şapı durulamalısınız. Evet, bitti işte, gitti. Bir tıraş serüveninin daha sonuna geldik hep beraber. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki setimde görüşmek üzere öyleyse.